Selam arkadaşlar. Uyku sırasında uyuyorsun, uyuyorsun, uyumaya başlıyorsun işte bir o yana bir bu yana. Hem gaz var midende, hem de boynuna yatıyorsun, yastıkta şurana geliyor falan. Hık diye uyanıyorsun. Hık, yüreğinden bir hıkırt, hık, hık. Allah Allah ne oluyor falan kalkıyorsun. Ölüyor muyum, ölüyor muyum, ölüyor muyum diyorsun. Yok ya, Allah Allah, ölmemişim ama ölümü hissettim. Şimdi bunun nedenlerini söyleyeyim ben size arkadaşlar. Şimdi tabii yediğimiz yemekler geceleri yatmadan önce yemek abur cubur ve yemek kızartma o bu yağlı yemekler efendim şey yapıyor, gaz yapıyor midede. Artık insanın bağırsakları gençler gibi çalışmıyor arkadaşlar. Biz yaştakilerin elliler, altmışlar, kırk beşler, kırklar. Bu bağırsaklar o kadar güçlü hazmedemiyor. Yani yapamıyor. Görevini artık yapamıyor. Hep bunlar işte biraz karaciğer bozuk, biraz o bozuk, biraz bu bozuk bağırsaklar daha ince bir delik açılıyor birbirlerine. Yani bağırsağın dışında değil, içinde. Altında böyle bağırsağın zaten yakalama nasıl bir şey yaparsın da işkembeyi gören vardır herhalde. İşkembenin şeklini bilen vardır. İçerisinde bir sürü mekanizma var. Altta damarlar var. Çalışan bir ve milyonlarca, milyarlarca mikrop var orada. İyi mikroplar, kötü mikroplar falan filan. Gaz üretiyor, iltihap üretiyor. İltihaplı ba- bağırsaklar çoklarında, çok insanda var bu iltihaplı bağırsak, gazlı. Onları yedikçe işte iltihap daha çok oluyor. Karaciğer çalışamıyor, o bu derken falan filan. Şimdi gece kızartmalı yiyecekler yemiyoruz. Gece mümkünse yemek yemiyoruz. Yani mümkünse Allah aşkına yemek yemeyin kardeşim. Mümkünse. Yani üç öğün yemeyin. İki öğün çok acıktın, çok şeysen gece haşlanmış biraz ya bir tavuk göğsünden biraz ye haşlanmış. İşte bir kaşık belki yoğurt falan filan.
Patates püresi falan bir iki böyle az bir şey. Salata malata aman aman ha. Çiğ mi bir şey yok. Böyle haşlanmış haşlanmış gece. Bunlara süt müt peynir falan uzak durun. Gece yok böyle şeyler. Azıcık yoğurt da gaz yapar yani. Yoğurt da yemeseniz olur. Meyve suyu yok, şuydu buydu falan değil. Belki biraz ılık süt. Gece bunu yedikten sonra bile hemen uyumuyorsunuz. Hemen uyumak yok. Sigarayı da içiyorsanız için ama biraz azaltın. Yani biraz azaltın. Mümkün olduğu kadar gece yemek yemeyeceksin. Hık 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 yapa yapa gitti. Gitti gitti, gaz sıkıştırıyor. Atom bombası gibi gaz var artık, gaz. Gaz öyle bir sıkışıyor ki gaz üretiyor o mikroplar bağırsaklarda. İşkembede bilmem ne de böyle gaz gaz. Şimdi bir şey yedin mi gaz oluyor arkadaşım. Mide eritemiyor, gaz oluyor, üretemiyor eritme maddesini. Şimdi yapacağın şey gece yemek yememek. Bunca yıl yedik de bir şey olmadı, bari yemezsen ömrün uzuyor. Yersen ömrün kısalıyor. Yemeyeceksin. Sabahleyin kalktığında ilk işin sağlam bir kahvaltı. Korkma. Sabah olduğunda gece yeme, sabah kalk. Duman attırır seni mide, hiçbir şey bırakmaz, temizler. Öğlen de yersin ama ondan sonra gece öğlen yemeğini de yedikten sonra daha bir şey yok. İşte o dediğim çok sıkışırsan böyle yatmadan üç saat önce belki bir iki lokma bir şey hani, ama böyle çık, bahçen varsa bahçeye çık, bir yürü böyle, biraz yürü bahçede orada burada, öyle rahatladıktan sonra yatacaksın. Öyle yiyip işkembeyi doldurup yatayım dersen on sekiz yaşında, yirmi yaşında, otuz yaşında olman lazım. Sen bu saatten sonra kırktan elliden sonra öyle yok. Doldur mideyi yat aşağı yok. Gençler, ancak gençler bunu yapabilir. Biz yapamayız. Yapamayız. Bu yüzden arkadaşlar gece yemek yemiyoruz. Mümkün olduğu kadar mesela kendine vakit ayıracaksın. Biz yaştakiler. Nasıl bir işte çalışıyorsan eğer kırk yaşındasın, işe gidiyorsun, geliyorsun.
Dışarı çıkma kardeşim. Dinleneceksin sen. Senin o işler bitti artık. Gezmeler, tozmaları bırak artık. Kırkından sonra sokaklara, kahvelere, oraya buraya yok. Geleceksin evine. Dinleneceksin evinde. Çalıştığın için bir yemek ye ama az gazlı, yağlı dediğim gibi değil. Azıcık bir yemek ye. Ondan sonra evinde dinlen. Bu da önemli. Bak dinlendiriyorsun. Vücudunu dinlendiriyorsun. Ne için? Sabah <coughs> sen şimdi diyelim ki akşam yedide eve geldin. altıda çıktın, yedide evde oldun, sofra hazırdır. Bir tabak çorba içebilirsin. Üstüne de gene haşlama. Salatadan malatadan uzak, yeşillik falan hiçbir şey yok. Püreni müreni yersin. Haşlanmış gerdan, et, dana eti, o bu yersin. Kızartma yok. Onu yedin ya. Yedikten sonra bir saat, iki saat şöyle dolan molan bir kendi bakımını, temizliğini yap. Ondan sonra saat yedi, sekiz, dokuz oldu mu, dokuz oldu mu, dokuz, dokuz buçuk yatağa. Yat, yatıyorsun, full uyuyorsun. Saat onda diyelim uykuya daldın. Diyelim ki onda uykuya girdin. onda. Ertesi gün sabah yedide kalkman lazım. Bak düşün artık ya. yedide kalkacaksın. Sen onda yattın. on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı saat, altı sekiz saat uyuyorsun bak. onda yatarsan ancak sekiz saat uyuyabiliyorsun ki altıda kalkacaksın. Sen yedide evden çıkacaksın, sekizde iş yerinde olacaksın ya. yedide evden çıkacaksın, sekizde iş yerinde olacaksın. Misal veriyorum. Veya sekiz buçukta da olunuyor. O altıda kalktıktan sonra altıda on on beş dakika içerisinde tuvaletine git, şeyin elini yüzünü yıka. Biraz kekikle ağzını çalkaladıktan sonra, kekikle daha sigara içmiyorsun. Çalkaladıktan sonra Evin etrafında veya bir sokak varsa veya evin içinde biraz yürü, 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 bir on on beş dakika yürü o bahçende. Veya aşağı in, yukarı çık, düzlükse oralar düzlükte yürü. Bir on beş dakika yürü sabah kalktıktan sonra. Kalıyor sana gene yarım saat. on beş dakikada giyindin miyindin, dişlerini fırçaladın, kekik ağzını çalkaladın falan filan. O yarım saatte kahvaltını yap. En güzel yemekleri ye, istediğin kadar. Ama gene kızartmaya olmaz. Sabah kızartma yok. Öğlen de yemeğin mümkünse. Kanser yapıyor zaten. Kardeşim, en güzel kahvaltını yap, işine git. Senin işin bu. Bütün haftayı öyle geçir. Cumartesi pazar tatil. Git biraz dolaş molaş bu. Sigarayı içmeyeceksin. Kahvaltın bittikten sonra da bile hemen içmiyorsun. Sonra içiyorsun. Sigarayı da öyle. Bu. Öptüm gözlerinizden.